Hathor, Antik Mısır'da çok önemli bir tanrıçaydı. Birçok şeyle ilişkilendiriliyordu. Mısırlılar onu aşk, güzellik, müzik ve dans tanrıçası olarak görüyorlardı. Aynı zamanda bereket ve anneliğin de tanrıçasıydı. Hathor, kadınların güçlü bir koruyucusuydu. Özellikle doğum sırasında çok önemliydi. Hathor, nazik ve sevgi dolu bir tanrıçaydı. İnsanların hayatlarına neşe ve mutluluk getiriyordu. Mısırlılar, Hathor'a ülkenin dört bir yanındaki tapınaklarda tapıyorlardı. Onun onuruna festivaller ve kutlamalar düzenliyorlardı. Hathor sıklıkla diğer önemli tanrılarla ilişkilendirilirdi. Bazen Horus'un karısı olarak görülüyordu. Ayrıca güneş tanrısı Ra ile de bağlantılıydı. Bu da onun Mısır mitolojisinde ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Hathor'un sembolleri genellikle Mısır sanatına ve mücevherlerine dahil ediliyordu. Bu da eski Mısırlıların onu ne kadar sevdiğini ve saygı duyduğunu gösteriyor. Hathor genellikle güzel bir kadın olarak tasvir edilirdi. Aralarında bir güneş diski bulunan inek boynuzlarından oluşan bir taç takardı. Bazen de inek başlı bir kadın olarak gösterilirdi. Bu, onun annelik ve şefkatle olan bağlantısını simgeliyordu. İnek, Antik Mısır'da bir yaşam ve bolluk kaynağı olarak görülüyordu. Hathor'un bir diğer yaygın sembolü de sistrumdu. Bu, dini törenlerde çalınan bir müzik aletiydi. Sistrum'un sesinin Hathor'u memnun ettiği düşünülüyordu. Neşe ve iyi şans getiriyordu. Hathor ayrıca turkuaz taşlarıyla da ilişkilendiriliyordu. Bu değerli taşın koruyucu güçleri olduğuna inanılıyordu. Mısırlılar Hathor'un onuruna turkuaz muskalar takıyorlardı. Onun korumasını ve bereketini umuyorlardı. Hathor'un görüntüsü, neşe, güzellik ve yaşamın önemini hatırlatıyordu. Antik Mısır kültüründe güçlü bir semboldü. Hathor, müzik, dans ve kutlamanın tanrıçasıydı. Onun onuruna düzenlenen festivaller neşeli olaylardı. İnsanlar şarkı söyler, dans eder ve müzik çalardı. Tanrıçaya hediyeler ve adaklar sunarlardı. Hathor'a adanmış en önemli festivallerden biri de Sarhoşluk Festivali'ydi. Bu festival, Hathor'un üzüntünün üstesinden gelme ve neşe getirme rolünü kutluyordu. İnsanlar bol miktarda bira içerlerdi. Bunun onları tanrıçaya daha çok yaklaştırdığına inanıyorlardı. Müzik, Hathor'a tapınmada çok önemli bir rol oynuyordu. Sistrum onun kutsal enstrümanıydı. Tanrıçayı memnun ettiği düşünülen tıkırtılı bir ses çıkarıyordu. İnsanlar ayrıca festivallerinde arp ve flüt gibi başka enstrümanlar da çalıyorlardı. Hathor'un kutlamaları endişeleri unutmak için bir zamandı. İnsanlar hayatın zevklerinden keyif alabiliyordu. Bu festivaller Antik Mısır kültürünün önemli bir parçasıydı.
Hathor sadece neşe ve kutlamanın tanrıçası değildi. Aynı zamanda öbür dünyada da bir rol oynuyordu. Mısırlılar öldüklerinde yeraltı dünyasına yolculuk edeceklerine inanıyorlardı. Hathor da onlara yardım etmek için oradaydı. Hathor, Batı'nın hanımı olarak biliniyordu. Batı, güneşin battığı yerdi. Ölümle ilişkilendiriliyordu. Hathor, ölüleri öbür dünyaya hoş geldiniz diyerek karşıladı. Onlara yiyecek ve su ikram etti. Hathor'un ayrıca iki gerçeğin salonunda ölülere yardım ettiğine inanılıyordu. Burası, kalplerinin bir tüyle tartıldığı yerdi. Layık olanların cennete girmesini sağlamak için güçlerini kullanıyordu. Hathor'un varlığı ölümde bile teselli ve umut veriyordu. O, yaşamın ve ölümün ikiliğini somutlaştırıyordu. Ölüm karşısında bile her zaman yeniden doğuş ve yenilenme vaadi olduğunu hatırlatıyordu.